Sevgili dostlar merhabalar. Enes merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok şükür ben de iyiyim. Bugün sana ve dostlar size Osmanlı Devleti'nin en agresif ve bazı kaynaklara göre de en ağzı bozuk, en sinirli padişahı Yıldırım Beyazıt Han'ı anlatayım mı?
Tabii. Bazı kaynaklarda en küfürbaz.
En küfürbaz, en agresif, en sinirli, yanlış anlamaya müsait. Yani Karadeniz'de hemşerilerimizin mizacı üstünde var. Çok çabuk sinirleniyor. Böyle bir padişahımız var. Yakan, yıkan, asan, kesen, biçen, dediği dedik otoriter. Öyle de olması gerekiyor ha o dönemde devletin idare edilmesi için o gerekiyor. Yıldırım Beyazıt Han agresif bir padişah. Hadi gelin onu size anlatayım. Enes anlatayım mı?
Anlat abi.
Peki. Ama önce abonelik sayısını bir gözden geçirelim mi dostlar? Abone olsanız keşke. Abone olmayanlardan bahsediyorum. Zira Enes geçen gün bana seyredenlerin bir kısmının abone olmadığını söyledi. Doğru mu?
Doğru.
Yani seyrediyor ve gidiyor.
%60'ı. Evet.
Abone olmuyor. Güzel kardeşim, madem seyrediyorsun, beğenmiyorsan alta beğenmedim de niye abone olmuyorsun? Abone ol. Beğenmediğin ve karşı çıktığın videolar önüne çıksın ve itirazını yap. Yani monolog olmasın, bu diyalog olsun. Değil mi? Diyalog karşılıklı. Fikirlerinizi söyleyin, zil butonuna basın. Aboneliği arttırın ve lütfen bize yorum yapın. Biz sizinle beraber hızla yükseliyoruz YouTube merdivenlerini. Yıldırım Beyazıt Han, Osmanlı Devleti'nin 4. padişahı Osman Gazi, Orhan Gazi, Murat Hüdavendigar ve Yıldırım Beyazıt. Ancak bu Osmanlı kaynaklarında Türkiye Cumhuriyeti resmi tarih tezinde böyle. Mesela Avrupa'da veya mesela Rusya'da veya mesela İran'da tarih kitaplarında Yıldırım 5. padişah.
Bir Ertuğrul sayılıyor değil mi?
Evet, 1 numara Ertuğrul Gazi, 2 numara Osman Gazi ve böyle devam ediyorlar. Dolayısıyla Yıldırım 4. padişah mıdır, 5. padişah mıdır? Hangi ülkede olduğun ve hangi eğitimi aldığınla alakalı olarak değişebilecek bir cevaba sahip bir sorudur bu.
Biz Türk kaynaklarından devam edelim abi.
O halde 4. padişahtır. Ne zaman doğduğu çok bilinmiyor. Yani enteresan bir şey. Biz Osman Gazi'nin 1258 tarihinde Söğüt'te doğduğunu biliyoruz. Ama Osman Gazi'nin torununun torununun ne zaman doğduğu hakkında farklı çelişkili ifadeler var. Dolayısıyla bilinmeyen bir tarihte doğmuş Yıldırım Beyazıt. Ancak ölüm tarihi belli. 1403 Timur'un esiri olarak vefat etti. Allah rahmet eylesin. İyi bir eğitim aldı. Babası Murat Hüdavendigar'dır. Annesi Gülçiçek Hatun'dur. Bir Anadolu Türk kadını. Türk İslam eğitimi almış. Türk İslam coğrafyasında, Türk İslam yelpazesi ve güneşi altında büyümüş bir hanımefendi. Bir baba annemizdir Yıldırım Beyazıt ve Gülçiçek Hatun'dur. Yıldırım babası Murat Hüdavendigar'ı pek görememiş. Ölmüş mü babası? Hayır. Düşünsene babam var.
Ya bu nasıl bir hayat ya? Şimdi bu hakikaten enteresan bir şey. Yani bugünden baktığımızda çok da fazla anlaşılmayacak bir hayat hikayesi. Murat Hüdavendigar 27 yıl 40 savaş.
40 savaş.
İnanılmaz bir şey. 27 yıl tahta kalıyorsun ama 40 savaşa gidiyorsun.
Adamın ömrü hayatı savaşlarda geçmiş.
Hakikaten öyle. Allah ruhuna rahmet etsin. Mekanı cennet olsun. 27 yıllık bir dönemde 40 savaş yapmak bir yılda 1,5 savaş yapmaya yakın bir durumdur. Hiç mi inmezsin atından kardeşim? Bir sürü padişah. Şimdi Muhteşem Yüzyıl bize böyle yan gelip Romalılar gibi üzüm yiyen, cariyeleri oynayın lan diyen, harem ağalarının biçiminde gezdiği, böyle 300-500, 300-500 disko lambalarının yanıp söndüğü, döndüğü bir harem içerisinde padişahı bize anlatıyor. Yo, hiç de öyle değil. Bir bakıyorsun tarihe, Muhteşem Yüzyıl fragmanından çıkıp gerçek tarihe baktığın zaman ata fazla binmekten, bacak aralarında pişik çıkmış, fazla yorgunluktan zafiyet geçiren, gıdasızlıktan dolayı zayıflayan padişahların var olduğunu görüyoruz.
Ama abi Muhteşem Yüzyıl'da anlatılan Kanuni'nin oğlu Sarı Selim tam o şekilde yaşamıyor mu?
Evet, işte o tam dediğim şekilde. Gerçekte de buna yakın bir hayatı var. Gerçekte. Tamam, Muhteşem Yüzyılda Süleyman'ı anlatma, Selim'i anlat, gıkım çıkmayacak. Ama Süleyman'ı anlattığı zaman düşünsene 13 sefere çıkıyorsun be kardeşim.
Savaş değil bunlar, sefer.
13 sefer, bunların ikisi Irak'a. Hadi yürüyelim mi Irak'a? İkisi Irak'a, ikisi Macaristan'a, biri Almanya'ya, biri Avusturya'ya. Ya ne yapıyorsun sen? Defalarca git gel git gel git gel. Buradan Almanya'ya yürüyor adam. Akıl kârı bir iş mi?
Çok göz öyle değil.
Buradan Irak'a, düşün Türkiye'yi, böyle Irak'a yürüyorsun. Bağdat bölgesine, Irakeyn savaşları. Kanuni böyle bir adamken onu hareme hapsetmek, Hürrem'le 3 gün boyunca odadan çıkmadılar. Bak Sultan Süleyman at sırtından inmeyen zavallı padişah, zavallı diyorum ha, zavallı padişahlardan birisidir. Şimdi böyle bir padişah modellemesi yaparken elini vicdanına koyacaksın ve doğru düzgün anlatacaksın. İşte Murat Hüdavendigar 27 yıllık seferinde 40 defa savaşa gitmiş, 40 defa, 40 defa ölümle burun buruna gelmiş. Bu zor bir hayat değil mi ya?
Çok zor ve hatta sonunda savaşta ölüyor.
Evet. Ve en sonunda savaşta ölüyor ve bir şey söyleyeyim, ihanetlere de uğruyor. Bu ihanetlerden biri de kendi öz oğlundan geliyor.
Beyazıt'tan mı?
Yok, savcıdan, Beyazıt'ın abisinden geliyor. Savcı Bey, Romalı imparator oğlu olan Andronikos'la anlaşır. Sen babanı ben babamı indireyim tahttan, beraber müttefik olalım der. Roma prensi ile Osmanlı prensi bir araya gelirler. Babalarımızı indirelim ve tahta kalalım derler. Ve Murat Hüdavendigar bu kadar işin gücün arasında bir de oğlunun ihanetiyle uğraşır. İyi mi?
Bayağı kötü bir durum.
Kötü. Savcı Bey, Yıldırım'ın Abisi. Yıldırım Beyazıt bu ihanetler sarmalında, bu zor şartlarda Edirne ve Bursa saraylarında gidiş geliş yaparak hayatını sürdüren şehzadelerden biridir. Babasına, ölümüne sadıktır. Çocuk yaşlardan itibaren babasıyla beraber ölümle tanışmak ister. Çocuk yaşlarda savaşlara gitmek istiyor. Murat Hüdavendigar bazen 10'lu yaşlarda, 10, 11, 12, ancak adamın oğlunu kuru yemişçiye giderken elinden tutup götüreceği yaşlardır onlar. Eğer okulla kendi evi arasında cadde varsa ya kendin bırakıyorsun ya servise veriyorsun. Cadde geçmesin oğlum diye. Doğru mu?
Doğru öyle.
O yaşlarda savaşa gidiyor bu adam. Aklıma kim geldi söyleyeyim mi? Onu da yapsak ya bir programda.
Kim abi?
Hannibal geldi. Hannibal Barca. 9 yaşında babasıyla beraber 1. Pön Savaşı'na gider. Elinde kılıç meydana girer. Vurmadığı kesmediği adam kalmaz. 9 yaşında. Ne yapıyorsun sen ya? Bu nasıl bir hayat kardeşim? İşte Hannibal Barca, yapalım bunu bir gün.
Yapalım abi.
Hannibal Barca gibi Yıldırım. Şimdi biz Hannibal'ı biliyoruz ya. Vay be, 1. Pön Savaşı. İnanılmaz kardeşim. 9 yaşında savaşmış. Wow! Ulan wow deme işte. Senin de deden 10 yaşında, 11 yaşında babasıyla birlikte savaşa gitmek için can atıyor. El alemin Hannibal'ı olunca iyi, benim Hannibal'ım, Yıldırım'ım niye yok kardeşim? Haksız mıyım?
Artı bizimki katil de değil.
Evet, kendi ülkesini korumak için gidiyor. Ya dolayısıyla kahraman. Yıldırım çocuk yaşta savaşlara katılır babasıyla beraber. En sonunda dananın kuyruğunun koptuğu yere gelelim mi? Çok iyi bir eğitim almıştır. Bu kadar savaşların yanı sıra ya bir şey söyleyeyim mi? Abi harbiden zor iş ha bu işler. Bugün Türk sinemasında, Türk müzik dünyasında para kazandığı için okulu bırakan ünlüler var. Para kazandığı için okulu bırakan ünlüler. Mesela geçenlerde takip etmiyorum ha. Önüme düşmüştü o keşfetlerde. Bak adını bile İlayda diyesim geliyor. Aleyna Tilki para kazandığı için konserler falan okulu dondurmuş, okulu bırakmış.
Abi çok uzağa gitme. Ben de sektöre girdikten sonra 6. yılım okulda gitmiyorum sınavlara.
Ha işte Enes de okulu bıraktı. Niye para kazanıyor bu adamlar? Paranın tadını alınca okulu bırakıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Ya bu adamlar okulu bırakmıyor. Savaşta bile okuyorlar. Bak bu tuhaf değil mi? Baban padişah, sen padişah olacaksın. La yemişim okulunu kardeşim. 10 yaşında ben savaşa gidiyorum. Elimde kılıç, avucumda nasır. Bir de ben kalem mi tutacağım? Dememişler, tutmuşlar. Hadi gel buna saygı duyma. 2-3 tane yabancı dil biliyor. Sırpça biliyor. İtalyanca biliyor. Latince biliyor bu adamlar. Çok güzel değil mi ya? Latince bilmek çok zarif geliyor bana. Çok şık geliyor yani.
Bugün öyle ama o zaman için çok özel bir durum muydu abi peki bu? O zaman için.
Değildi. Bugün İngilizce bilen gibiydi yani. Laleli pazarında Arapça biliyorum ben deyip hava atan bir adam olabilir mi?
Olamaz tabii ki.
Kimsin lan? Herkes Arapça biliyor Laleli'de. Gibidir herhalde Latince bilenler. Yıldırım 1389 tarihinde böyle 20'li yaşlarda böyle yani 20'li yaş, 25-26'lı yaşlarda. Doğumunu bilmiyoruz ama tahminlerimizden diyoruz 20-25'li yaşlarda. Batı cephesi komutanı olarak babası Murat Hüdavendigar'ın yapmış olduğu 1. Kosova Savaşı'nda ordu komutanlığı yapar. 20'li yaşlarda ordu komutanlığı ne yapayım yanidir. 10'lu yaşlarda yapıyorlar o işleri. 20'li yaşlar geç bile yani. 25-26 yaşında ordu komutanlığı yaparken, bu arada bugün 40 yıl sonra olunuyor general Türk ordusunda.
Tabii abi de o dönemde Fatih daha genç İstanbul'u fethetti.
19 yaşında tahta çıktı, 21'inde Maraşal oldu. Maraşal 21 yaşında. Şimdi düşün, ben 48 yaşındayım. 2000'de askerlik yaptım. Asteğmendim. Van Jandarma Asayiş'te. Eğer o gün tezkere bıraksaydım şu an albaydım hala. Daha general değildim yani. Kaç sene geçti aradan hala albayım. Bu adam Batı cephesinin, yani Batı kuvvetleri, 3 tane kol var ya, sağ, sol ve orta. Sol ordunun, sol cephenin kumandanlığını yapıyor. Babası ortada. İnanılmaz bir savaş. İnanılmaz. Çok çetin bir savaş. Bu savaşın sonunda Murat Hüdavendigar ellerini gökyüzüne açmış. Ya Rabbi demiş, sen beni biliyorsun. Şu duayı etsek ya hepimiz birden. Oturmuş. Yıldırım da hemen arkasında duruyor. Ya Rabbi sen beni biliyorsun. Benim buraya gelmek ve karşımdaki bu düşmanlarla çarpışmaktaki amacım ahir ömründe erkek gibi yaşadı, mezar taşında delikanlı adamdı yazdırmak değil. Benim buraya gelmekteki amacımı sen benden daha iyi biliyorsun ya Rabbi. Ümmetime yer yurt bulmak, torunlarıma bir vatan bırakmak için buradayım. Eğer sen bugün ümmetin, İslam ümmetinin yegane ordusu olan bu orduyu heder eder, perişan eder, mağlup edersen artık kıyamete kadar yeryüzünde senin dinini yaşayacak, senin kitabını okuyacak bir ümmet kalmayacak ya Rabbi. Bu yüzden ben buradayım. Ümmet devam etsin diye buradayım. Niyetimi biliyorsun. Eğer ümmetin mutluluğu, sıhhat ve selameti benim ölümümden geçiyorsa öldür beni ya Rabbi. Canlandır, canlandır bir daha öldür ya Rabbi. Canlandır, canlandır 1000 defa daha öldür ya Rabbi demiştir Murat Hüdavendigar Kosova Savaşı'nda. Hemen arkada Yıldırım Beyazıt ellerini açmış. Amin, amin, amin diye bağırmaktadır. Kaynağımız Aşık Paşazade'nin Tevarihi Ali Osman kitabı. Burada aynen böyle anlatır. Ardından savaşa girişirler. Savaşta Osmanlı ordusu inanılmaz. Top kullanır Osmanlı ordusu. 1389 tüfek kullanır. Hani derler ya, var.
O dönemde var mı onlar?
1200'lerde tüfek yapılıyor. Silah icat oldu, mertlik bozuldu, Bolu Bey yok mu işte o 1200'lü yıllardan bahsediyor. Tabii tüfek o zamanlar vardı. Kosova Savaşı'nda bizim toplarımız vardı, tüfeklerimiz vardı. Tüfekli birliklerimiz vardı. Gelişmiş bir orduya sahipti. Osmanlı ordusu muzafferdir, galiptir. Sebepleri çok fazla. Erkekler, evet. Cesurlar, evet. İyi dövüşüyorlar, evet. Ancak Dönemin en modern teknolojisiyle yapılmış en modern silahları var kardeşim adamların. Düşünsene, Karabağ 92'de Ermeniler tarafından işgal edildi. Defalarca alınmaya çalışıldı. Alınamadı. Ve en sonunda 2 ayda alındı. Ne aldı onları? SİHA'lar aldı. Tankları, topları, uçakları bitirdi SİHA'lar. Yani SİHA'lar
Ermeniler tarafından işgal edildi dedim bu arada, doğru mu?
Tabii Ermeniler, Karabağ Ermeniler işgal etti.
Azeriler. Ha, okey.
Yani Azerbaycan'ın
Biz aldık ya en son, o yüzden dedim.
Azerbaycan'ın 5'te birini Ermenistan işgal etmiş. Ve biz 92'den beri kurtaramadığımız Karabağ bölgesini SİHA'larla kurtardık. Yani neymiş kardeşim? Fen, bilim, teknoloji, silah. Bu kadar basit. İşte Yıldırım'ın da Murat'ın da en önemli elindeki argüman silahtır, teknolojidir. Ve orada çok çetin bir savaştan sonra Murat Hüdavendigar kazandı. Sonra çadırına geçti. Çadırında dediler ki Sırplı bir asil olan, bir soylu olan Miloş Obeliç sizinle görüşmek istiyor. Gelsin dedi. Dediler ki gelmesin sultanım. Ne görüşeceksin onunla? Dedi ki benim huzuruma çıkmak isteyen insana hayır demem, gelsin. Gelir ve çadırın içinde işte bir tarafına soktuğu, sakladığı bir bıçakla Murat Hüdavendigar'ı şehit eder.
Bu olay Murat şeyde gezerken, savaş alanında gezerken olmuyor muydu?
Evet, hep böyle anlatılır. Ben de birkaç yerde böyle söyledim. Su diyen birine su vermiş buradan. Fakat son yapılan bilimsel bulgular, Halil İnalcık'ın Devleti Aliye kitabı, Nikolay Yorgan'ın kitabı, efendim o dönemin kronik kitapları bir elçi olarak geldiğinde çadırda öldürüldü. Çadırda şehit edildiler.
Ha, sen sonradan araştırdığında bunu öğrendin.
Tabii yani tarih yaşayan bir organizmadır. Dersin ki Osmanlı Devleti 1299'da kuruldu. Sonra bir çıkar ortaya, hayır 1302'ymiş dersin. Söğüt'te kurulmadı, Yalakova'da kuruldu, Yalova'da kuruldu falan. Yani değişen bilgi ve belgelere göre değişen bilgiler oluyor. İşte bunlardan biri de Murat Hüdavendigar'ın şehadetidir. Tıpkı Berzem Kalesi'ni fethetmeye giden Alparslan Gazi gibi. O da Alparslan da çadırda bir elçi ile görüşürken bıçakla şehit edildi. Bu Murat Hüdavendigar da. Bu arada atlamayalım. Murat Hüdavendigar çadırına girmezden evvel oğlu Yakup Çelebi'yi der ki kaçan, cepheyi terk eden Sırp ordusunun peşinden git. Bir tane Sırplı bırakma. Herkesi doğra demiş. Yakup Çelebi kaçan o, yani karşı düşman ordusunun bir kısmı kaçıyor. Kaçan ve düşman ordu toplayıp geri gelmek üzere olan ordunun peşinden gider. Tam o ordunun peşinden yola çıkmışken 3-5 saat sonra Miloş tarafından babasının şehit edildiğini öğrenince Yakup geri gelir.
Niye? Taht için.
Tabii. Yıldırım Beyazıt abisi Yakup Çelebi'yi görünce der ki ne işin var senin burada? Sana babam bir görev vermedi mi? Demedi mi düşmanı kovala ve onları yok et? Yakup dedi ki evet ama bak sen tahta çıkıyorsun, benim haberim olmayacak. Olmaz dedi. Bunun üzerine emre itaatsizlikten Yıldırım Beyazıt herkesin içinde abisi Yakup Çelebi'yi öldürdü.
Evet. Kimse de buna bir itiraz etmedi. Çünkü babasının ölmeden önce vermiş olduğu emre çiğnedi bu adam. Emre itaatsizlik var ortada ve öldürüldü. Yıldırım 1389 Kosova meydanında, bu arada Kosova muhteşem bir yerdir, gitmeni isterim senin. Benim en sevdiğim yer Prizren'dir ama Murat Hüdavendigar'ın türbesi ve Kosova Savaşı'nın olduğu yer Priştina'dır. Priştina'ya gitmeni ve türbeyi görmeni isterim. Çok muhteşem bir bölge. Priştina'da Kosova meydanında Yıldırım Beyazıt tahta çıkar ve biatları kabul alır. Ardından başkent Edirne'ye, sonra Bursa'ya geçer. Edirne, Bursa. Aslında başkent Edirne'dir ama Bursa'ya da çok fazla gidip gelmektedir. Zaten türbesi de Bursa'da bulunmaktadır Yıldırım Beyazıt'ın. İlk çalışmaları, Yıldırım'ın ilk hareketleri babasının ölümünden sonra ortaya çıkan beyliklerin dağılmaya çalışması. O kadar zor ki Türkmen beylikler var ve bu beylikler sürekli dağılmaya çalışıyorlar.
Çünkü her biri kendi şeyini kurmak istiyor, ülkesini.
Aynen öyle. Bu arada Yıldırım Beyazıt Germiyan oğullarının da damadı olur. Kütahya ve Tavşanlı bölgesini hanımı Devlet Şah'ı alınca çeyiz olarak almış.
Çeyize bak.
Biz de evlenince çeyiz geldi diye seviniyoruz, öyle mi?
Don geliyor bize.
<laughs> Söyleyeyim, danteller geliyor. 4 tane tencere geliyor. Bir tane bıçak takımı geliyor. İşte bu kaneviçeler, danteller, terlikler, bornozlar, havlular, keseler, banyo keseleri.
Adamı şehir gelmiş direkt.
Adama şehir, Kütahya Tavşanlı bölgesini adama çeyiz olarak verdiler. Dostlar, evli olan dostlar, siz ne aldınız bu arada çeyiz olarak evlendiğinizde?
Siz ucuza gitmişsiniz.
Aynen öyle, ucuza gittik. Ben de ucuza gittim. Adam bir şehri aldı. Devlet Şah hanımı alınca. Ama nasıl kadın ismi? Devlet Şah. Bu da bir kadın. Devlet Şah Hatun. Enteresan. Yani Ayşe, Emine, Fatma değil. Devlet Şah adı.
Senin kızların ismine benziyor.
<laughs> Benim kızlarımın adı bu arada Allah bağışlarsa Zeynep Hanzade, bir de Neslişah Sultan. İki tane kızım var. Oğlum üzülmesin şimdi niye benim adımı vermedin der. Oğlumun adı da Tuğra Girayhan.
Üçü de şey abi, yakında sultanla padişahla hazırlanıyormuş gibi.
Babaları da Ahmet.
<laughs>
Bu kadar. Yalnızca Ahmet. Bitti. Yıldırım Beyazıt bu Anadolu'daki parçalanma hareketlerini görünce Anadolu'ya olanca gücüyle hücum eder ve bütün vücuduyla baskı yapar. Anadolu'daki birlik ve beraberliği tekrar sağlar ve insanları bir arada tutar. Ardından artık Anadolu birlik ve beraberliği sağlanmıştır. Yıldırım Beyazıt şiddet bir adamdır. Celalli, agresif, sinirli bir adamdır. Sinirlenmeye gelmeyen bir adamdır. Ağzı bozuk bir adamdır. Masaya vurur ve diyeceğini der. Hiç de affetmez. Böyle bir adamdır. Kızdırmaya gelmez. Tamam derler, biat ederler. Ardından Yıldırım Beyazıt rotayı batıya çevirir. Çünkü Bulgarlar, çünkü Sırplar, çünkü Eflak Boğdan, çünkü Podolya, çünkü Lehistan bölgesi, Macaristan'ın almış oldukları cesaretle, yani Macar bölgesi çok tehlikeli bölgedir. Macaristan ve Arnavutluk bölgesinin almış olduğu güvence ile beraber Osmanlı'ya saldıracak gibi olmuşlardır.
Her 30 yılda bir isyan ediyor bunlar.
Vurduk ama inşallah bir şey olmamıştır. Vurunca bazen çıkıyor bu. Aynen öyle. Bunlar her 30 yılda bir isyan ediyorlar. Osmanlı böyle kafalarına bir koyuyor, susuyorlar. Bu arada Balkanlardaki Kosovalı Müslüman kardeşlerimize, Makedonyalılara, Bosnalılara, Hırvat Müslümanlara selamımız olsun. Sözüm onlara değil. Sözümüz diğerlerine. Siz onları anladınız. Radovan Karadzic'in torunlarından bahsediyoruz yani işte onlara böyle tokatı ata ata tokat çocuğu yaptı onları Osmanlı. 200 bin kişilik bir ordu geldi Yıldırım'ın karşısına. Takvimler 1396'yı göstermekte. Bir baktı Niğbolu meydanında. Bu arada Niğbolu da Bulgaristan'dadır. Ben Niğbolu programı çektim. Harika bir yer orası da. Niğbolu meydan muharebesine gelir. Bakar karşısında 200 bin kişi vardır. Der ki bu kadar mısınız? Yani koca Avrupa'nın toplayıp karşıma geldiği ordu bu kadar mı? Arkasına baktığında gördüğü ordu ise 60 bindir. 60 bine karşı 200 bini beğenmeyen Yıldırım, Yıldırımlar gibi Yıldırım adını oradan almıştır zaten. Yıldırım demişlerdir. Soruyorlar savaş alanında Beyazıt nerede? Aa oradaydı. Demin de buradaydı. Allah Allah bu nerede? Yıldırımlar gibi. Atın üzerine bindiniz mi dostlar? Hiç ata bindiniz mi? At çok zor bir hayvandır. Vücudu kalındır. Sen bacaklarının arasında ona hakim olmaya çalışıp onu yönetmeye çalışırken o zorlar. Yıldırım ayağa kalkmış, diz kapaklarıyla atı sıkıştırmış, diz kapaklarıyla yönlendirirken çift kılıç vura vura gidiyor. Yıldırım lakabı 1396 Niğbolu Meydan Muharebesi'nden sonra alınmıştır. 200 bine karşı 60 bin kişinin yapmış olduğu bu muhteşem savaş Allah'ın inayeti, rızası ve isteği ve muradı ile ve arzusu ile Osmanlı Devleti'nin yani Müslümanların hamisi olan ümmetin yegane ve tek ordusu olan İslam orduları Osmanlı ordularının lehine savaş sonuçlanmıştır. Ardından Yıldırım rotayı Edirne'ye mi çevirmiştir yoksa Bulgaristan'a mı? Enes'im karısı Edirne'de, arkadaşları Bursa'da. O nereye gitmiştir sence? Edirne mi Bursa mı? Savaş bitti.
Tekrar sefere çıktı bence.
Tekrar İstanbul'a gelir. Abi nasıl hayatlar bunlar ya? Gözüne karı görür. Yani karısını, karıdan kastım o. Şimdi hanım diyeceğim olmayacak. Gözüne karısını görür, ne de arkadaşlarını görür. Bulgaristan'dan rotayı çevirir İstanbul'a ve Anadolu Hisarı'nı yaptırır. Üsküdar'a kadar olan bölgeyi asker yığınağı yapar ve bütün hacmiyle, bütün gücüyle İstanbul'a vuracaktır. Güzelci Hisar adı verilen Anadolu Hisarı'nı yaptırır ki Boğaz'dan İstanbul'a, İstanbul'u almak için saldırdığında yardıma gelecek olan düşman gemilerini durdurmak. Topla, topu var ya adamın. Topla durdurmak için oraya bir hisar yaptırır. Anadolu Hisarı yani Güzelci Hisar. İstanbul'a doğru hücum edecekken gelen haberler hiç iyi değildir Anadolu'dan. Zira doğunun batmayan güneşi, Doğu'nun hükümdarı, Çin'in hakimi, Asya'nın hakimi, İran'ın hakimi, büyük hükümdar Timur Anadolu'ya doğru giriş yapmıştır. 1385 tarihinde Mardin'de, 1390'larda Diyarbakır'da adım adım yukarıya doğru geliyor. Ama bak Timur'un da hakkını verelim. Timur'la Yıldırım arasındaki savaşta sanki Timur biraz haklı gibi ve sanki Timur biraz sakin gibi. Yıldırım ağzı bozuk ya. Aralarında 18-20 yaş fark var ha. Timur daha yaşlı. Evlat diyor. Evlat. Sakin ol evlat. Konuşalım. Sakin ol. Timur Türk bu arada. Anne baba var ya. Bir tarafı Moğollara, bir tarafı Türklere dayanıyor. Türk olarak ifade ediyor. Çağatay Türkçesiyle konuşuyor. Türkçe yazıyor. Türkçe edebiyat yapıyor Timur.
Kendine Moğol diyordu galiba ama.
Cengiz Han'ın varisiyim ben diyordu. Cengiz Han'ın torunu ya. Varisiyim diyordu ama Türk gibi yaşıyor. Ben Türk'üm diyordu. Böyle bir adamdır Timur. Gaddardır, zalim bir adamdır. İnsan öldürmekten zerre imtina etmez. Ancak İslami hassasiyetleri var ola gele ki Aşık Paşazade'nin Tevarih Ali Osman'ında bir de Hoca Saadettin'in Tacü Tevarih'inde buna benzeyen bir şey görmüştüm. Timur diyor ki 1396'da Niğbolu Savaşı'na giderken Yıldırım'a bak diyor, evlat seninle benim düşmanlığım mukadderdir. Bir gün bir yerde karşılaşacağız, tamam mı? Bir gün seninle bir yerde karşılaşacağız. Şimdi koy onu buraya. Sen Müslümansın, ben de Müslümanım. Sen düşmanla savaşmaya gidiyorsun. Ben sana izin ver. Bak sana vurmayacağım. Arkanı bana rahat rahat dön. Dön bana arkanı. Git düşmanla savaş. Sana vurmayacağım. Sana karşı gelmeyeceğim. Hatta istersen asker göndereyim sana. Takviye göndereyim diyor. Çünkü Batılılar seni yenince biz Beyazıt'ı yendik demeyecekler. Müslümanları yendik diyecekler. Ben de Türk'üm ve Müslümanım, bu bana dokunur. Sana yardım edeyim der. Bunun üzerine Yıldırım lan der. Sen kimsin? Ben seninle de savaşırım, onlarla da savaşırım. Ama nasıl yürek? Manda yüreği gibi. Adamın her yerinde yürek var. İşte o yürek zaten Osmanlı'yı bitirme noktasına getirendir.
İşte abi yürekle zeka bir olmayınca
Aynen öyle. Bu arada Timur'un filleri var ya. Adamın tankları var yani, top olsa ne olacaktı? Adamın tank birliği var. Mekanize tank alayı var adamın. Ve bu fillerle iyi savaşıyor. Timur bu filleri aç bırakıyor. Filler şeker hastasıdır doğuştan. Aç kalınca sinirleniyorlar. Ve filler miyoptur, uzağı göremezler. Yakını görürler. Doğuştan bunlar. Şekerdir ve miyoptur.
bildiğin 70 yaşında şey bu filler doğuştan.
Aynen öyle. Savaşa bir gün kala aç bırakılırlar. Yemek verilmez. Savaştan bir saat önce de dövülürler. Üstten alttan kafeste vurulurlar.
İyice kızdırılıyor bunlar.
Çok fena. Filler böyle kendilerini koruyacak yer ararlar. Her yere sopalar gelmektedir. Çok sinirlenirler. Tam Osmanlı ordusunu görür görmez kapakları bir açarlar. O acıkmış, o dayaktan bezmiş, gözü hiçbir şey görmeyen, burnundan alevler tüten o filler bir çıkar. Tut bakayım, tutabiliyor musun? Ezer geçer Osmanlı ordusunu.
Fakat buna rağmen, her şeye rağmen Yıldırım yine de yenecekti. Fakat o kadar ağzı bozuk ki kendisine yardıma gelen Anadolu'daki o Türkmen beylikleri var ya, o beyliklerin beylerine küfreder. Ana avrat küfreder. Düşün, senin bey dediğin, uğrunda ölümü göze aldığın adama ben küfrediyorum. Bunun üzerine beyler tek tek Timur'un safına geçerler.
Ayrılıyor savaştan. Ha, ayrılmıyorlar, bir de saf değiştiriyorlar.
Ayrılmıyorlar tabii. Saf değiştiriyorlar. Buna rağmen Yıldırım yine galip geliyor. Buna rağmen galip geliyor. Yıldırım çok agresif bir adam. Laf söz dinlemiyor. Oğlu Mustafa ile beraber cephenin en önünde ayağa kalkmış çift kılıç vura vura gidiyor. Düşmanın ordusunu yarıyor. İçeriye doğru giriyor. Vura vura gidiyor ama. Arkada düşman, önde düşman, sağ düşman, sol düşman artık arada kalmış. Bir kapanıyorlar.
Ha, kendi askerleri geride bırakıp kendi gidiyor.
Evet, kendisi çok hızlı gidiyor. Ama Osmanlı ordusu onun kadar hızlı gidemediği için o arayı açıyor. Arayı açınca bir an Timur'un ordusunun içinde kalıyor.
Fazla gaza gelen bir adammış.
Çok. Ayağa kalk, çift kılıç vura vura, bağıra çağıra git. Abi adamda var ya bu kadar yürek yetmez ya. Düşünsene 70 bin kişiye karşı tek başına vuruyorsun. 70 bine tek. Nasıl bir adamsın sen?
<laughs> Ama bir yere kadar işte abi.
İçeriye girdi, aldılar, paket ettiler ve götürdüler. Unutma, tesbihin imamesi koparsa, tesbih koparsa ne olur?
Hepsi dökülür.
Döküldü. Osmanlı ordusu bu yüzden darmadağın oldu ve Ankara Savaşı bizim hanemize eksi olarak, mağlubiyet olarak yazıldı.
Neredeyse yıkılıyordu Osmanlı.
Aynen öyle. Yıldırım Beyazıt Timur'la beraber Timur'un karargahında kaldı. Bir padişah muamelesi gördü. Timur ona kardeşim gibi davrandı. 32 tuğluk bir çadır verdi ve beraber yaşıyorlardı. Tabii çünkü
Bazı kaynaklar şey diyor ama abi, Timur böyle hani hapis hayatı yaşattı diyor.
hayvan kafesine soktu diyorlar. Yıldırım'ın hanımına işte hizmet ettirdi diyorlar. Bir kere Osmanlı'da hanımlar savaşa gitmez. Hayvan kafesine sokmadı. Yıldırım'ın sözü vardı. Timur'u yakalarsam hayvan kafesine sokacağım.
Aa.
O Yıldırım'ın lafı. Ama Timur olgun bir adam ve bunu yapmıyor. Türk hükümdarısın sen diyor.
Yıldırım bildiğin birazcık şey ama abi, böyle hani Roma imparatorları mantığında daha gaddar böyle bir adam.
Evet, evet, aynen öyle ve Yıldırım çok gaza gelen bir adam. Timur daha akıllı, halim selim bir adam. Hiçbirini yapmıyor. Misafir gibi davranıyor fakat mesela bazı kaynaklara şey diyor. Yüzüğündeki zehri içti ve bu esaret iyi gelmedi. Asla. İntihar günahtır, ömür boyu cehennemliktir. Yıldırım bu esaret hayatına dayanamadı ve beyin kanaması ya da kalp krizi, kısmi felç ya da hepsi birden. Kaynaklar farklı söylüyor. Hepsi birden oldu. Esaretinden 9 ay sonra 1403 tarihinde Akşehir'de vefat etti. Onun ölümünden sonra İsa, Kasım, Musa, Süleyman, Mehmet, Mustafa hepsi birden. Tüm oğulları kardeş kavgasına girişti. 11 yıl süren 1402-1413 yılları arasında 11 yıl süren bu döneme de Fetret devri diyoruz. Allah 4. hükümdarımız Yıldırım Beyazıt Han'a rahmet eylesin.
Mekanı cennet olsun. Dostlar, en yalın haliyle, en kısa haliyle Yıldırım Beyazıt'ın hayatı böyledir. Bizi izlemeye, bizden video beklemeye, abone olmaya lütfen devam edin. Yorum yapan ve süper teşekkürde bulunan bütün dostlar, iyi ki varsınız. Sizler sayesinde biz buradayız. Var olmaya ve bizi dinlemeye devam edin. Allah'a emanet olun.